Merhabalar, Gülün Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda cevizli pekmezli sucuk yapacağız. Cevizlerimizi bir süre suda bekleteceğiz. Cevizleri suda bekletmemizin amacı da ipe geçirirken kolaylık olması açısından gerekiyor. Evet, şimdi bir süre bekleyelim. Cevizlerimiz birazcık yumuşasın. Evet, cevizlerimizi sudan alıyoruz artık. Evet, şimdi cevizlerimizi ipe geçirmeye geldi. İpe geçirirken de ipinizin boyu size kalmış tabii ki. Hangi boyda ayarlarsanız önemli değil. Yeter ki ipiniz sağlam olsun ve bir iğneye ihtiyacımız var tabii ki. Bu şekilde. Bütün cevizlerimizi böyle ipe diziyoruz. Cevizlerimizin hepsini ipe dizdik böyle. En alta gelecek kısmı böyle büyük düğümler atıyoruz. Çünkü ağırlık alta geleceği için malzemelerimiz ipten sıyrılıp dökülmesin. O yüzden en alta iyi bir düğüm atıyoruz. Evet, cevizli sucuğumuzun malzemelerine gelelim. üç su bardağı su, bir su bardağı süt, iki su bardağı pekmez, yarım su bardağı nişasta, yarım su bardağı un ve yarım su bardağı da toz şekerimiz var. Şimdi yapımına geçelim. Evet, tenceremize bütün malzemelerimizi koyuyoruz. Evet, şimdi topaklanma kalmayana kadar iyice çırpıyoruz.
Evet, hiç topaklanma kalmadı. Şimdi ocağımıza alabiliriz. Evet, peltemizi ocağımıza aldık ve kaynayana kadar sürekli karıştırıyoruz. Evet, peltemiz kaynamaya başladı. Fokurduyor şu anda. Birkaç dakika daha böyle kaynatacağım karıştırarak dibinin tutmaması için. Kıvamı da gayet güzel oldu. Pekmezli muhallebimiz de hazır olduğuna göre şimdi sıra cevizlerle buluşma zamanı. O zaman gelsin cevizler. Evet, cevizlerimizi böyle içine koyuyoruz. Ve peltemizi her yerine gelecek şekilde buluyoruz. Evet, cevizli sucuklarımızı böyle hazırlıyoruz. Şöyle yapayım. Ben bir tane de badem dizdim. Bakalım onun tadı da nasıl olacak. Bademli pekmezli sucuğumuz da hazır olduğuna göre şimdi onu da platforma asıyoruz ve kuruması için bekleyeceğiz. Evet, cevizlerimizin her yerine gelecek şekilde peltemizi iyice yediriyoruz. Evet. Ve sonuç mükemmel. Evet, cevizli sucuklarımızı yaptık. Ben böyle bir platform ayarladım. Oklavadan.
Buraya da yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime de e, kalan pekmezli muhallebimi serdim. Üzerine ceviz serptim. Kuruduktan sonra ince şeritler halinde kesip pudra şekerine bulayacağım. Yuvarlak ya da muska şekli verebiliriz. Bunu da öyle tüketebiliriz. Bu pekmezli sucuklarımız da kuruduktan sonra iplerini mutlaka çıkarın. Eğer hemen tüketmeyecekseniz iplerini çıkarın. Buzlukta ya da buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Şimdiden bu tarifi deneyen herkese afiyet, bal, şeker olsun. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.